Siyaset arenası her gün yeni heyecanlarla dolu. Onlardan bir tanesi de geçtiğimiz günlerde Mardin, Ak Parti Mardin İl Başkanı Sayın Vahap Alman'ın görevinden ayrılmasıyla boşalan il başkanlığına Mardin'den farklı meslek gruplarına kırk üç tane aday başvurusu yapıldı ve bununla ilgili de temayül yoklaması gerçekleştirildi. kırk üç adayın içerisinde yer alan bir siyasetçi de Midyatlı Mehmet Mekantaş, kendisi neden aday olduğu ile ilgili bugün bize açıklamalarda bulunacak. Öncelikle adaylığınız hayırlı olsun ve neden aday olduğunuzu bize açıklar mısınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Size de tüm Midyatlara ve tüm Mardinlere teşekkür ederim. Bu e, güzel temennileri için. Neden aday olduk? Evet, e, bugün hasıl oldu. Dediğiniz gibi Vahap Alman'ın Midyatlı hemşerimiz olması ve e, istifasını getiren süreçten sonra böyle bir ihtiyaç duyduk. Şimdi bu ihtiyaç neyden duyuldu diye sorulduğunda biz on üç on dört yıl önce e, parti olarak meclis üyeleri, ilçe başkanları ve partinin ana kademeleri, vekillerimiz biz hemen hemen iki yüz on bine yakın oy alıyorduk. iki yüz on bin oy aldığımız on yıl önce, on iki yıl önce bugüne baktığımız zaman yerelde ve genelde yüz beş bin oya tekabül edecek aldığımız ve düşüşe geldiğimizde böyle bir süreç başladığında bizim ve bizim gibi o süreçlerden, o sandık görevlilerinden, o parti yöneticilerinden, o kavgalardan, o mücadelelerden geldiği için böyle bir şey istiyor. Diyor ki evet, biz ne yanlış yaptık? Yanlışımız var ki biz on yıl önce iki yüz on bin oy alırken bu toplum ve bu irade bugün yüz beş bin oya düşüyor. Bir yerde bir sıkıntı var. Ve evet, e, il başkanımızın çok güzel çalışmaları, uyumlu çalışmaları olmasına rağmen böyle bir süreç gelişti. Böyle bir ihtiyaç doğdu. Ve inanıyorum il başkanlığımız çalışması çerçevesinde bu bahsettiğim on yıl önceki iki yüz on bin oy değil, bunun üç yüz üç yüz elli bin oya çıkartılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü biz bunun sohbetini Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde ziyaret ettiğimizde, Cumhurbaşkanımıza yaptığımızda o zaman yöneticilerimizin Cumhurbaşkanımıza farklı anlatması neticesinde bazı serüvenler gelişti ve biz bugün o bahsedilen neticeleri yerine getirmek için il başkanlığı müracaatımız memleketimiz adına yapma gereği duyduk ve ihtiyaçtır. Çünkü zayıf halkaların bir zincirin kopmasına neden olacak ama güçlü halkaların bir zinciri güçlü tutup gerekirse dünyayı bile bağlarsın. Ama zayıfsa kopar. Kopmuş yüz beş bin lira on yıl önce iki yüz on bin lira.
Biz meclisi alabiliyorduk. Biz vekilleri alabiliyorduk. Biz toplumu alabiliyorduk. Alamıyoruz. Biz mesela bu seçimde Midyat gibi bir yerde en az otuz sekiz bin oy almamız gerekirken Veysi Başkanımızın o iradeli çalışması neticesinde alabildiğimiz oy on beş bin oy. Ama bu neticede biz istiyoruz ki tekrar önümüzdeki süreçte Dargeçit'i daha önce nasıl almışsak, Derik'i nasıl almışsak, Nusaybin'de nasıl bir irade ortaya koymuşsak, Midyat'ta nasıl bir güç elde etmişsek, Mardin Merkez Artuklu'da ben çok üzülüyorum. Yani özellikle Mardin Merkez Artuklu'ya çok üzülüyorum. Nasıl olur? Çünkü ben on beş yıl boyunca yani hem siyasetimden dolayı hem yaşamım dolayı kaldığım Mardin'de bugün H D P'nin alması, AK Parti'nin kaybetmesi benim için çok kötü bir rüya gibi oldu. İnşallah il başkanlığı sürecinde e, böyle bir çalışma, bir görev verilirse Allah'ın izniyle hem Mardin Artuklu'yu hem Midyat ilçeyi on beş bine, yani iddia ediyorum otuz sekiz binden aşağı Midyat'ın almaması lazım. Dargeçit'in hiçbir zaman AK Parti varlığından, hizmetlerinden insanların ödün vermeyeceğine inanıyorum. Hele ki Cüneyt gibi değerli bir belediye başkanının, daha önce belediyecilikten gelen insanın e, yönetiminde inanıyorum il başkanlığımızla beraber taçlandırıp bu gelecekte üç yüz üç yüz elli bin oya çıkartacağımız bir çalışma neticesi olacak Allah'ın izniyle.
Yani oyların alınmasında e, sahadaki çalışmaların yanı sıra il başkanının da önemi mi var?
Çok önemi var. Çok önemi var. Mesela bizim dönemimizde Lokman Sinanoğlu ile çalıştık, Şeyhmus Dinçer Bey ile çalıştık. Tabii milletvekillerimiz o zaman Muammer Bey, Abdurrahim Akdağ, çok değerli insanlar bunlar. Bunlar emek veren insanlar. Gönül Hanım, Gönül Şahkulu Bey, birbirinden değerli insanlarla çalışıldı. Orhan, bizim Orhan Miroğlu kıymetli siyasetin önde gelen insanları. Bu insanların çabası çok yüksekti. Ama bizim o alt tabanda onları hazırlamamız ve güçlendirmemiz çok çok önemli. Ama bugün yok. Göremiyoruz onu. Az önce de sohbet ettiğimiz esnada söylediğim gibi biz bir haftamızı, on günümüzü Savur'a verdik. Ve o zaman e, özel idaredeki bütçenin o yılki döneminde Savur'a çok destek vermemiz, kırsal kalkınma adı altında destek vermemiz. Çünkü bizim o Savur'un kırsallığı çok çok alt seviyede ve o zaman destek verdik. Ben hatırlıyorum ve o zaman e, ilk köylere hizmet götürme birliğine seçildiğimde bizim e, hükümetin ilk defa gönderdiği üç buçuk trilyon para.
E, tahmin ediyorum iki bin on iki bin sekizlerde üç buçuk trilyon para geldiğinde biz ihya olduk. O zaman asfalt ihalesi yaptık. Yani köy destlerimiz o zaman daha asfalt nedir bilmiyordu. Asfalt ihalesi yaptık. Tabii bu hizmetler bize o zamanlar iki yüz on bin ve il başkanımızın gerçekten bize ve topluma entegresi vardı. Ama bugün entegre bozulmuş. Yani bir e, tesisin e, elektrik arızası verdiğini düşünün veya e, yol arızası veya su arızası verdiğini durur. Yani tesis durmuş vaziyette. Ve bu tesisin başında da bizim Mardin'in başında da vekiller değil, belediye başkanları değil, meclis üyeleri değil, ilçe başkanlığı değil, il başkanlığı çok önemlidir. İl başkanlığı irade isteyen bir durumdur. İl başkanlığı kısmet olursa memleketimize gelecekte huzur ve sükunetin ve tekrar terörün gelmemesi adına, tekrar hendeklerin memleketimizde anılmaması adına il başkanlığı çok mühimdir. Vekilden de, ilçe başkanından da. E, il başkanı bir, mahalle temsilcileri çok önemli. Bak, il başkanını tutun, en son mahalle temsilcisi, bunu ikisinin bağlantısı çok önemli. Bu ikisi olmak, ben mesela mahalle ve temsilcisi de olmak istiyorum ama il başkanı da olmak istiyorum. Çünkü orayı da biliyorum, burayı da biliyorum. Bunların entegrasyonu neticesinde inanıyorum önümüzdeki süreçte Allah izin verirse Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin de bu başarılı çalışmaları neticesinde inanıyorum üç yüz elli bin, üç yüz seksen bin oya çıkmayacak diye bir mantık yoktur. Ama ekip lazım. Evet.
Ee, yani çocukluğunuz e, şimdiye kadar bu süreç hep tamamıyla siyasetle iç içe geçti. AK Parti'nin kuruluşundan şimdiye kadar da AK Parti'nin içerisinde yer aldınız.
Evet, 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 evet.
Bu çok önemli bir detay. Ee, aynı zamanda sivil toplum kuruluş yönünüz de çok aktif. Kanaat önderi olmanız zaten toplumda bilinen e, bir yönünüz.
Evet.
E, bunların tamamını bir araya getirdiğiniz zaman sizin gibi bir profilin il başkanı olması nasıl bir değer katar şehre?
Aa şöyle, tabii bu açıklamalarımın neticesinde e, sizlerin de takdir edeceği, kamuoyunun da takdir edeceği, AK Parti ailesinin de daha önce çalıştığım, şimdi de çalıştığımız, beraber e, mesai harcadığımız, mücadele verdiğimiz, halkımıza en daha güzel ne olabilir düşüncesiyle kavga ettiğimiz e, kamuoyumuz buna takdir edecektir. Muhakkak ki edecek. Başka bir alternatif yoktur. Onlar da inanıyorum dinleseler, anlasalar ve baksalar bu neticeye varırlar. Ve bu neticede hepimize bir faydası var, bir başarısı var. Çünkü daha önce de defalarca programlarda bir araya geldik. Sizin gibi değerli bir e, yerel medyamızın olması bizi ayrıca mutlu ediyor. Bir araya, bir araya geldik.
Ciddiyet isteyen bir olay. Gerçekliktir. Ezbere değildir siyaset. İçinde yaşamanın ve içinde gördüğün sonuçlar neticesinde varsın. Yoksa ezbere konuştuğun zaman bir kağıda bakıp da veya bir program öyle değildir. Ciddisin. Yani varsın. Evet, içindesin, geçmişsin. Dediğiniz gibi çocukluktan beri askerliğimi bitirdim. Hemen akabinde doğru yoldan meclis üyesi seçildim. İkinci yılı hükümet AK Parti gelince ve benimsediğim Cumhurbaşkanı'nın o duruşu bizi gerçekten heyecanlandırdı ve devam ettik. Ve o günden bugüne kaç tane çetrefilli siyaset seçim, işte tehditler, terör falan, yerel derken asla ve asla kabul etmedik. Ve bunun, bu gerçeğin bu olduğunu memlekete, gelecekte bu hükümetimizin, bu partimizin, bu cumhurbaşkanının o iyi niyeti ve samimiyeti, inanın benim mesela belki insan olarak biraz kibrim vardı, nefsim vardı. İlk külliyeye gittiğimde ve Cumhurbaşkanlığı tanıdığımda ben o kadar hayretler içerisine girdim ki. Şimdi bakıyorsun il başkanı olmuşsun abi. Kapatıyorsun her yeri. Neyi kapatıyorsun ya? Türkiye'nin, Türkiye mal olmuş, dünyaya mal olmuş bir Tayyip Erdoğan'ın bile böyle nefsi kibri yok. Ben orada anladım ki insanı başarıya götürecek, insanı rahat edecek, mutlu edecek o kibir nefistir. Atacaksın. Onu attıktan sonra evet hizmet edebiliyorum. Evet ben varım. Evet ben ciddiyim. Evet ben bu yolda doğruyum diyebileceksin. Ve o atmosferi gördükten sonra belki e, sizin yanınızda bu röportajda verdiğimden çok çok kat kat rahat bir ortam vardı. Düşünebiliyor musun? Bir cumhurbaşkanı.
Evet.
Ama biz ne yapıyoruz? Abi saklanıyoruz milletten. Vatandaştan saklıyoruz. Saklanma baba. Sen zaten saklanmamak için böyle bir şeye talip olmuşsun. Yani saklanacak bir şey değil ki bu. İçinde olacaksın. Babamın çok güzel bir sözü var. Ben mesela her zaman onu söylemeyi tercih ediyorum. Eğer diyor seçmenin, çarıklı seçmenin ayağında çıplaklık gördüğün an, çarık gördüğün an ayağındaki kundurayı ayağına koyamıyorsan o senin seçmenin değildir. Sen de ona sahip çıkacak bir temsilci değilsin. Bu netice bizi yüz beş bin oya getirdi. Bu netice bugün il başkanımızın çalışmalarını kısıtlayıp istifasına neden olmuştur. İl başkanımız vizyonu geniş, genç, geleceği güzel bir insan ama eli kolu bağlı, kapatacak. Kapatma. Dik dur, açık ol. Evet, mekan yanlış mıdır? Yanlıştır de.
Mekan bu topluma uygun değil midir? Açık açık bağıra bağıra söyledi ki uygun değildir. Bugün eğer ben bu memlekette Süryanisiyle, İzidisiyle, e, Müslümanıyla, Türküyle, Arabıyla aynı şekilde entegre oluyorsam az önce söylediğim, yetiştirdiğim gençler gibi senin gelecekte karar organı olmaman gerektirmeyen hiçbir şey kalmamıştır. Sen mecbursun çünkü o geleceği kurmuşsun, o geleceğin içinden gelmişsin. Bu entegrasyon olması lazım bizim yöneticilerimizde. Ama maalesef birçok yöneticimizde bu vasıflar yok. Biz söylediğimiz zaman evet, evet, evet deniliyor. Tekrar o kendi kabuğuna geri çekiliyor. Çekilme.
Evet.
Senin kabuğunu kırmadan halka bir şey vermen bence imkansızdır. Kabuğumuzu kıracağız ve doğru karar vereceğiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz güzel açıklamalarınız için. E, bu yolda size başarılar diliyoruz. Evet, bildiğiniz gibi Ak Parti Mardin İl Başkanlığı'ndan e, yapılan istifa sonucunda bir boşluk meydana gelmişti. Bunun içinde tabii ki kırk üç adayımız e, başvurdu. Onlardan bir tanesi de Midyatlı siyasetçi Sayın Mehmet Mekân Taş oldu. Kendisi bu konuyla ilgili neden aday olduğuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Kendisine bu yolda başarılar diliyoruz.